Sevgili çocuk, iyi geceler. Ben geldim. Sen de hazır mısın? Dişlerini fırçaladın. Tamam, çok güzel. Hadi bakalım, yatağında hazırsın değil mi? Tamam. O zaman selavat getirelim. Hadi beraber. Peygamberimize selam yollayalım ki ne olsun? Kusva da gelsin. Ama önce derin bir nefes almanı istiyorum. Sana bugün özel bir nefes öğretmek istiyorum, biliyor musun? Böyle e, bazen e, öfkelendiğin zamanlarda duygularını kontrol etmekte zorlanabilirsin. Hatırlıyor musun? Dün akşam sana Hazreti Muhammed'in o kötü sözler söyleyen adamlara, adama, Ebu Cehil'e yani kendisine nasıl sabırlı davrandığını gördük. Bizim de bazen öfkelendiğimiz zaman onu örnek alıp sabırlı davranmamız lazım. Bunun için sana bir yol göstereceğim. Sana bir şey hediye edeceğim. Ne hediye edeceğim biliyor musun? İçindeki öfkeyi sakinleştirecek bir nefes hediye edeceğim. Hadi bakalım başlayalım mı? Bu nasıl bir nefes biliyor musun? Çok özel bir nefes. Bunun adı pizza nefesi. Evet. Ne işe yarıyor? İçimizdeki bazı duygular oluştuğu zaman kocaman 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 hale geldiği zaman onu sakinleştirmeye yarıyor. Tamam mı? Çünkü bazen bazı duygular kocaman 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 hale geldiği zaman bizi kontrol etmeye başlıyorlar. Bize istemediğimiz şeyleri yaptırıyorlar. Mesela öfkeli bağırıyoruz, kötü sözler söylüyoruz gibi şeyler, tamam mı? Bazen de korkutuyorlar içimizdeki duygular bizi. Ama duyguların hepsi çok güzel. Fakat çok kabardıkları zaman onu sakinleştirmemiz gerekir. Deniz de çok güzel biliyorsun. Ama kabardığı zaman zarar verebiliyor, değil mi etrafına? Evet, taşıyor. Duygular da böyle deniz gibi bazen kabarıyor, taşıyor. Mesela kötü söz söyletmek istiyor bize. Mesela vurdurmak istiyor bize. Mesela korkutarak gece yatağımızda yatırmıyor bizi. Bazen de utandırıyor biliyor musun? Herkesin yanında. Misafirlerimiz geldiği zaman hoş geldin diyeceğiz ama utanıveriyoruz. Değil mi? Bazen de sınavımız olacak diye bizi çok kaygılandırıyor. Kötü geçecek, kötü geçecek, kötü geçecek. O yüzden duygularımız taştığı zaman kocaman kocaman deniz gibi onu sakinleştirmemiz lazım. Onun için nefes öğreteceğim, tamam mı? Dört tane burnumuzdan alacağız. Adı neydi nefesimizin? Pizza nefesi. Dört defa burnumuzdan nefesimizi alacağız. Bu şekilde bakın. Tıpkı önümüzde çok lezzetli bir pizza varmış gibi. Onun kokusunu koklar gibi burnumuzdan. Tamam mı? Ben tutturuyorum elimde pizzayı size. Sen de tut elinde pizzayı. Tam önüne koy. İki elini bir araya getir. Şöyle pizzayı izle bakalım. Hadi burnumuzdan nefes alalım.
Kokladın mı? Oo, <laughs> evet kokladım. Burnundan ama unutma, tamam mı? Şimdi ağzımızdan vereceğiz. Ağzımızdan daha uzun vermemiz lazım, tamam mı? Daha çok vermemiz lazım. Şimdi sıcak pizzaya üfleyelim. Kokladık. Yine dört tane ama bu daha uzun. Tamam mı? Tekrar hadi bakalım. Nefesimizi alalım. Pizzamızı kokladık. Mis gibi koktu. Ağzımızda tutalım. İşte öfke, korku, üzüntü, kaygı, utanç böyle içimizde kocaman azgın bir okyanus gibi kabardığı zaman onu bu nefesle sakinleştirelim. Yine eskisi gibi dupduru olsun, tamam mı? Kendimizi kontrol, kendimizde olalım. Kendimizde olalım. Kendimizi kaybetmeyelim, tamam mı? Çünkü bu duygular bizi kendimizde olmaktan uzaklaştırıyor. Bize yakışmayan davranışlar sergiletiyor. O yüzden bu duyguları bu nefesle sakinleştirelim. <laughs> Kusva, sen mi geldin?
Hadi ya, ne zamandır salavat getirmediniz diye bekliyorum, bekliyorum. Canım sıkıldı, aşağı indim. Çağrılmadığım yere geldim sanki.
Tamam, o zaman sen de bizimle beraber Peygamber Efendimiz'e selam gönder. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Evet, işte bak. Zaman geçidi açıldı. Zaman şeridi bizi taşımak için bekliyor. Hey, beni unuttunuz. Ah, sevgili Bulut ya. Hayal Bulut, seni unutur muyuz hiç ya? Değil mi sevgili çocuğum? Unutur muyuz biz? Merhaba sana da. Hadi bakalım sen de bizimle gel, olur mu? Tamam, çok memnun olurum. Elbette ki gelirim. Uf, hadi Kusva. Sevgili çocuğu sırtına al da zaman geçidinden geçelim. Zaman şeridinden kayıp Peygamber Efendimizin zamanlarına gidelim. Tamam mı? bir iki üç hayal sineması başlayacak bu arada. bir iki üç hop gittik. <clears throat> Kusva, burası neresi? Hmm. Ah, evet. Peygamber Efendimizin yaşadığı zamanlardayız yine, değil mi?
Evet Nurşen Hanım. Müslüman olan, olanların sayısının iyice artmaya başladığı ama inanmayanların da onlara eziyetlerini artırdıkları zamanlardayız.
Hmm. Aa, Peygamber Efendimiz dua ediyor. Ne diyor Kusva?
Şöyle dua ediyor. Allah'ım dinimizi Ebul Hakem veya Hazreti Ömer'in dine girmesiyle güçlendir.
Çünkü onlar çok güçlü insanlar. Hmm, öyle mi?
Evet Nurşen Hanım. Hazreti Ömer ve Ebul Hakem. Peygamber Efendimiz dua ediyor. Çünkü onların Müslüman olmasını istiyor.
Aa, öyle mi?
Evet, Hazreti Ömer çok dindar bir insan. Ama yanlış inanıyor. Çünkü babası ona şekillendirilmiş taşlara inanması konusunda eğitim vermiş. Dininin bu olduğunu öğretmiş. Hmm. E, o yüzden de onlara sımsıkı bağlı. Sürekli ibadet ediyor. Fakat Allah'a ibadet etmesi gerektiğini bilmiyor henüz.
Aa, o yüzden mi Hazreti Muhammed'e çok kızgın?
Evet, çünkü kendi Allah'ı olarak gördüğü şekillendirilmiş taşlar yani putlara Peygamberimiz inanmıyor diyor. Ona çok kızgın. Bir de Peygamberimiz Mekke'de karışıklık çıkarıyor. Oo.
Aa, ah, ah, ah,
Ne oldu Nurşen Hanım? Onu e,
ah, ah, Kusva, bir şey duydum.
ne duydun Nurşen Hanım?
Hazreti Ömer Peygamber Efendimiz'i öldürmek istiyor. Ay,
Evet, kılıcını alarak yola çıktı. O onu yolda gören Nuaym İbni Abdullah nereye gidiyorsun diye sordu.
çok üzüldüm ben. Sevgili çocuk, sen de çok üzüldün. Ne diyor bak.
Evet, Hazreti Muhammed'e gidiyorum diyor. Mekke'yi böyle karıştıran o kişiyi öldüreceğim.
Ah, ah. Nuaym İbni Abdullah ona bir şey söyledi. Ne söyledi Kusva?
Onun kendisinin de öldürülebileceğini söyledi. Ama Hazreti Ömer bu sözleri hiç kale almadı. Ve onu öldürmek üzere yoluna devam etti.
Aa, Uf, ama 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 Nuaym İbni Abdullah çok telaşlı, baksana.
Evet, çünkü Hazreti Ömer'i durdurması gerekiyordu. Baksana, onun kendisinin öldürülebileceği fikri hiç onu durdurmuyor, yetmiyor.
Aa, ah, ah, ama ha, bir, bir fikir bulmalı, bir fikir bulmalı. Haydi, hadi Hazreti Nuaym İbni Abdullah, hadi. Ah, taşı, Hazreti Ömer. Bir an önce, bir an önce vazgeçmeli.
Evet, o da Hazreti Ömer'i oyalayacak bir şey söyledi.
Ne dedi Kusva?
Senin önce kendi akrabalarından başlaman gerekmez mi? Kız kardeşin Fatıma ve onun eşi Said de Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme inanıyorlar dedi.
Ama, ama onların ismini söylemekle.
Çünkü başka türlü Hazreti Ömer'i durduramazdı. Biraz zamana ihtiyacı vardı.
Aa,
Evet.
çok haklı. Hazreti Ömer bunu duyar duymaz hemen yönünü değiştirdi. Baksana, kız kardeşinin evine gidiyor. Hazreti Fatıma ve onun eşi Said. Aa, ah, evlerinin yakınına geldi. Sanki bir ses dinliyor gibi.
Kusva.
Aa, bak yine dinledi. Sanki yüzü değişiyor gibi. Ne sesi bu?
Bu Kur'an sesi Nurşen Hanım. İlk inen ayetleri okuyorlar.
Ama Hazreti Ömer sanki bir yumuşadı gibi.
Oo, evet. Yine sertleşti yüzü ya. Evet. Kız kardeşine sesleniyor.
Ah, ah, kız kardeşi ve eşi hemen hemen Kur'an ayetlerinin yazılı olduğu kağıtları sakladılar. Hazreti Ömer içeri girdi.
Evet, baksana. Duyduğum o ses neydi diye soruyor.
Ah, ay, Hazreti Fatıma ve eşi Said ikna etmeye çalışıyorlar. Ama Hazreti Ömer hiç değişmiyor.
Evet, duydum. Ve bir şey öğrendim. Siz de Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin dinine uyanlardan olmuşsunuz.
<gasps> Aa, eniştesi Said'in üzerine yürüdü. Ne kadar güçlü Hazreti Ömer. Onu dövmeye başladı. Hazreti Fatıma onu kurtarmaya çalışıyor. Au, ona da vurdu. Hazreti Ömer çok güçlü. Ama çok zararlı yerde kullanıyor gücünü. Kız kardeşinin baksana canı yandı.
Çok üzüldü ama.
Bak Kusva, Hazreti Ömer'in yüzüne bak. Kız kardeşine vurduğu için çok üzgün.
Evet, tekrar duyduklarını hatırlayarak okuduklarınızı bana verin. Ben de Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin ne dediğini öğrenmek istiyorum.
Ah, kız kardeşi önce saklamak istedi. Ama artık veriyor galiba. Uf, okuyor. Kur'an ayetlerini okuyor. Kalbi yumuşadı. Orada Müslüman oldu. Kusva, Hazreti Muhammed'in duası kabul oldu. Hazreti Ömer, Peygamber Efendimiz öldürmeye giderken Müslüman oldu. Kur'an ayetleri onu çok etkiledi.
Evet Nurşen Hanım, Hazreti Ömer çok iyi bir insandı ve iyi bir şeyi tercih etti. Bütün iyi insanlar gibi. Bazen yanılır insanlar ama o kız kardeşini dövdü, eniştesini dövdü ama sonra doğruluğu buldu. Oho, çok mutluyum ben. Ama bu arada zaman tüneli de açıldı. Zaman şeridi de koyuldu. Geri dönmemiz lazım galiba Nurşen Hanım.
Sevgili çocuk, hadi beraber dönelim, tamam mı? Hadi bin kusvanın üstüne. Zaman tüneli, zaman şeridi. Uuu, bir, iki, üç, hop. Hayal sineması bitti. Şimdi Hazreti Ömer'le de tanışmış olduk ve beraber yatağına geri dönmüş olduk. İyi geceler sevgili çocuk. Bir de nefes öğrenmiş olduk. Neydi bu? Hazreti Ömer öfkelendiği zaman onu Kur'an ayetleri yatıştırdı. Biz de bazen dua edebiliriz öfkelendiğimiz zaman. Bazen ama biz de nefesi de alabiliriz, tamam mı? Nefesimizle sakinleşebiliriz. Duyguların bizi kontrol etmesine engel olabiliriz. Kendimizde kalabiliriz sevgili çocuk. Seni öpüyorum. İyi geceler. Mutlu rüyalar. Hoşça kal.